Seni sevdiğim zaman, sevdiğim zaman yağmur yağıyordu, yağıyordu bu şehre. Gitmeye karar vermişken yalvarışını bilirim. Ne olur gitme, kal, kal yağmur aşkına değişini. Ben senin yürek kırgını gülüşünü sevdim. Acılarımı bilişini, yokluğumda hasretimi ağlayışını sevdim. Ben senin mahzun bakışını sevdim. Yokluğuna alışamam diye haykırışını, bu şehir sensiz öksüz kalır deyişini. Taş köprüden bana bakışını sevdim. Senin gitme deyişini. Nasıl gider bu adam? Yokluğun haram. Yalvarışların arşa dua, damla damla düşen gözyaşlarını sevdim. Sana susamış solgun bakışlarıma yalvarışını, seni sonsuz seviyorum deyişini, derin bakışlarını, gönlüne ağlayışlarını sevdim. Gidiyorum senden. Bir yanım eksik, son vedam sana. Bahar gözlüm.